Merhaba dostlar. Bu videomuzda Fatoş isminin analizini yapacağız sizlerle beraber. Fatoş ismi tabi direkt Fatoş olarak çocuklara da verilebildiği gibi bazı böyle ismi Fatma olan insanlara çağırırken Fatoş <laughs> diye öyle bir kısaltma gibi, bir lakap gibi böyle hitap edilir, nida edilir kardeşlerim. Ama bu ismi Arapça yazdığımızda Fatoş diye F, A, T, Vav, Ş, şın harfleriyle yazarız kardeşlerim. Ebced değeri de oldukça yüksektir. 787'dir ismin ebced değeri. Ebcedine göre ismin Esma-ül Hüsna'sı Rabbimizin Ya Ahir, Ya Allah tesbihidir sevgili dostlar. Ya Ahir esması ismin ebcedine göre değerli taşı çakmak taşıdır değerli kardeşlerim. Fatoş isminin uyumlu olduğu erkek isimleri de Enes, Ayhan, Emre, Furkan, Uğur, Yasin gibi isimlerdir. Allah'ın selamı üzerinize olsun. İsminizde F harfi varsa değerli kardeşlerim, bu ev ve aile ile ilgilenen bir kişi olduğunuzu ve hayatta büyük sorumluluklar yükleneceğinizi gösterir. Biraz depresyona meyilli kişilerdir. Ama özünde iyi huylu, çalışkan olduğunuzu, hayatta karşılaşacağınız tüm zorlukları göğüsleyebileceğinizi, tüm zorlukları aşabileceğinizi gösterir kardeşlerim. Bu harf karakterinize yaptığı etkilerden birisi analizinizle alakalı şunu söyleyebilirim. Sakinliği temsil eder, uysal, güvenilir kişilerdir bu insanlar. Analiz olarak bunu söyleyebilirim. İdeal bir sevgilidir, biliyor musun? Yani romantiklikte falan oldukça iyidirler. Sevgilisini, sevdiği insanı yüceltmekten zevk alır. Dışarıdan böyle gösterişli görünse de özünde sıcak insanlardır. Evine, ailesine düşkün insanlardır. İyi huylu, çalışkan kişilerdir. Hayatta karşılaşacağınız tüm zorlukları aşabilecek güçtesinizdir. Özellikle en büyük göze çarpan özelliği bunların kardeşler karakteristik olarak ev ve aile ile çok ilgili insanlardır. Bunu söyleyebilirim değerli kardeşlerim. İsminizde A harfi varsa karakter analizine baktığımızda şunları söyleyebiliriz.
Bu sizin sağlam bir iradeniz olduğunu ifade eder. Sağlam bir iradeyi gösterir. Ama biraz bu insanlar böyle hani kendi bildiğini okurlar filan deriz ya yorum yaparken veya onu tabir ederken. Bu tarzda insanları ifade eder. Birden fazlaysa eğer A harfi macera sever, sadakatli ve verimlisinizdir manasına gelebilir. Ayrıca hayal kırıklığına uğramaktan da nefret edersiniz. Bu tarz kişiler için söylüyorum. Algılama gücü ve mantık yürütme kabiliyeti yüksek kişileri temsil eder. Algılama gücü ve mantık yürütme kabiliyeti ortalamaya göre yüksek kişileri temsil etmektedir. İlişkilerinizi mantık ve algılama üzerine kuruyor. Biraz da böyle romantizmden yana tercihlerinizi kullanıyorsunuzdur. Hareket ve aksiyonu seviyorsunuzdur. Sağlam bir iradeye sahipsiniz demektir. İçinizden geldiği gibi yaşıyor ve böyle dobra kişilersiniz. Sevdiğinizin, sevgilinizin veya eşinizin yakışıklı ya da güzel olmasına özen gösteriyorsunuz. Ayrıca fiziksel olarak da çekici olmasını istiyorsunuz. Tahakküm edici bir şahsiyete, bir kişiliğe sahip olduğunuzda söylenebilir. İsminizde T harfi varsa, hocam bu kişiler karakter analizleriyle alakalı şunu söyleyebilirim. Sihirli bir mizaca sahip olurlar. Çok enteresan kişiliklerdir. Böyle tanıdığı insanlara çok iyidirler. Çok candandır. Her şeylerini verebilir. Her şeylerini paylaşabilir. Ama tanımadığı kişilere karşı biraz mesafeli davranırlar. Başkalarının idaresi altında yaşamaktan zevk alırlar. Yani onları yönlendiren, şunu şöyle yap, bunu böyle yap diyen, kendilerine bir görev verilmesini seven insanlar, biraz böyle memur kafası derler yani. O tarzda karakterlerdir. Çünkü sorumluluk almaktan biraz endişe duyarlar. Olayları iç dünyalarında çözmeye meyyal insanlardır. İç dünyalarında çözmeye meyillidirler. Oldukça ketum tavırlı, duygularını karşısındakini açmayı böyle biraz zor başaran kişileri temsil eder. Bu karakterle alakalı bunu söyleyebilirim. Gizemli bir mizaca sahiptirler. Ama bu insanlar romantik olurlar. Tam aşk insanıdırlar yani. Erkek olsun, bayan olsun.
Bir eksileri duygularını çok fazla dile getiremezler. Yani duygularını ifade etmekte biraz zorlanırlar. Kendi başlarına iş yapmaktan, sorumluluktan çekinirler. Zaman zaman karakterleri değişir. Böyle bakarsın ki uysal bir insan oluvermiş. Bunları söyleyebilirim değerli kardeşlerim. İsminizde O harfi varsa, baş harf veya orta harf fark etmez. Bu kişiler gizemli ve böyle sihirli, esrarengiz olan şeyleri araştırıp bulma hususunda yetenekli kişilerdir. Maddi ve manevi güçleri böyle üzerlerinde toplarlar. Bu kişiler biraz kendilerini dışa kapatırlar. Bencil insanlardır. Ve kıskançlığa da yatkındırlar. Bu kişilerin empati yetenekleri pek gelişmemiştir. Yani kendisini karşısındaki insanın yerine koyup ya aynısı bana yapılsaydı ben ne düşünürdüm diye bunu çok böyle takmazlar yani. Bu taraflarda çok işleri yoktur değerli kardeşlerim. Gizemli kişilik sahibidirler bunlar. Gizliliği severler. Efendime söyleyeyim. Maddi ve manevi güçler bu insanların üzerinde, karakterlerinde toplanmıştır. Maddi ve manevi açıdan yükselirler ve bir de bu insanlar hocam samimidirler. Bak, samimiyet bunlarda çok önemlidir. Öne çıkan ve göze çarpan karakteristik özelliklerden bir tanesidir. Bu kişiler maddi ve manevi güçleri, esrarengiz olayları, bir takım işleri araştırma noktasında da heveslidirler, meraklıdırlar ama meraktan da öte bu hususta mahirdirler değerli kardeşlerim. İsminizde Ş harfi varsa, Ş harfi gücün, kuvvetin, arzunun, hırsların, isteklerin, taleplerin, emeklerin sembolüdür. Bunları sembolize eder. İsminde bu harf bulunan kişiler böyle güçlü ve sağlam kişilerdir. Çok üretkendirler. Yani elini attığı işte imzasını atar yani. Ona bir görev verildiğinde, bir vazife verildiğinde o işe imzasını atar. Kırılmaktan kardeşlerim imtina ederler, çekinirler, biraz korkarlar yani. Kimse beni kırmasın ister. O da kimseyi kırmak istemez zaten. Ticari anlamda şansları yaver gider. Para kazanma hususunda, maddiyat hususunda doğal bir kabiliyetleri vardır değerli kardeşlerim. Bu kişiler <clears throat> Fazla üretken ve güçlü bir yapıya sahiptirler. Flört etmeyi severler. Etrafındaki insanların kendisini dinlemesini çok isterler. Bir de etrafında böyle çok geveze insanları, çok konuşan tipleri sevmezler. Ama kendileri konuşmayı çok severler. Hayal kurmayı çok severler. Ama böyle abidik gubidik hayaller değildir yani bunlar. Gerçekleşmesi muhtemel olabilitesi olan hayalleri düşlerler, kurarlar. Onun da üzerine giderler değerli kardeşlerim. Ayrıca gizemlerle dolu kişiliklerdir diyebiliriz.